1979 yılı dünya tarihine yön veren olaylarla doluydu. Bu olaylardan biri de İran'da gerçekleşti. İran İslam Devrimi hem bölgesel dengeleri değiştirdi hem de küresel siyasette derin etkiler bıraktı. Peki bu devrimi tetikleyen neydi? Halk neden bir araya gelerek 2500 yıllık monarşiyi sonlandırdı? Devrimin kökleri İran'ın 20. yüzyıldaki hızlı modernleşme sürecinde yatıyor. Şah Muhammed Rıza Pehlevi ülkeyi batıya daha fazla entegre etmeye çalışırken toplumun geniş bir kesimi bu değişimi tepeden inme ve adaletsizlik olarak görüyordu. Ekonomik eşitsizlikler, baskıcı yönetim ve artan dış müdahaleler halk arasında büyüyen bir huzursuzluğa neden oldu. 1978'den itibaren huzursuzluk yerini kitlesel protestolara bıraktı. İran'ın dört bir yanında sokaklara dökülen milyonlarca insan rejim değişikliği talep ediyordu. Gösterilere farklı ideolojik gruplar katılıyordu. Muhafazakarlar, sol görüşlüler ve milliyetçiler ortak bir hedefte birleşmişti. Artan baskılar ve halkın direnişi karşısında Ocak 1979'da Şah İran'ı terk etti. Bu devrimde kritik bir dönüm noktasıydı. Şah'ın gidişiyle birlikte ülkede güç boşluğu oluştu ve farklı gruplar bu boşluğu doldurmaya çalıştı. Devrimin ardından İran'da yeni bir dönemin temelleri atıldı. Ancak bu süreç yalnızca bir rejim değişikliğinden ibaret değildi. İran İslam Devrimi yalnızca ülkeyi değil, tüm dünyayı etkileyen sonuçlar doğurdu. Bu videomuzda devrimin arka planını, sürecin kilit noktaları ve dünyaya yansıyan etkilerini keşfedeceğiz. Şimdi gelin bu tarihi dönüm noktasını birlikte inceleyelim. 1979 yılında gerçekleşen İran İslam Devrimi sadece İran'ın değil, tüm İslam coğrafyasının sosyopolitik dinamiklerini derinden etkiledi. Devrim sürecinin baş aktörü Şii din adamı Ayetullah Ruhullah Humeyni'ydi. Ancak Humeyni'nin liderliği yalnızca devrimci bir figür olmanın ötesine geçerek İran'da yeni bir siyasi sistemin kurulmasına öncülük etti. Humeyni 1902 yılında İran'ın Humeyn şehrinde doğdu. Dini eğitimine genç yaşta başladı ve Şii mezhebinin tanınan isimlerinden biri oldu. 1960'larda İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi'nin otoriter rejimine karşı sert eleştirilerde bulunmaya başladı. Özellikle Şah rejiminin batı yanlısı politikalarını ve Amerika Birleşik Devletleri ile olan yakın ilişkisini hedef aldı. Bu eleştiriler Şah yönetimini rahatsız etti ve Humeyni 1964 yılında sürgüne gönderildi. Humeyni bu dönemde hem öğretilerini yaymaya devam etti hem de devrimci hareketin ideolojik temelini oluşturdu. Devrim öncesinde İran ekonomik modernleşme ve toplumsal değişimlerle çalkalanıyordu. Şah rejimi Batılılaşmayı hızlandırmak adına geniş çaplı reformlar gerçekleştirmişti. Ancak bu reformlar toplumun farklı kesimlerinde memnuniyetsizlik yarattı. Toprak reformları büyük toprak sahiplerini etkilerken şehirleşme ve sanayileşme politikaları kırsal kesimdeki işsizlik sorununu artırdı. Bunun yanı sıra Şah'ın baskıcı politikaları ve gizli polisi Savak'ın uygulamaları halk arasında derin bir öfkeye yol açtı. 1978'de başlayan kitlesel protestolar farklı ideolojik grupları bir araya getirdi. Solcular, liberaller, öğrenciler, din adamları Şah rejimine karşı birleşmişti. Ancak bu koalisyonun merkezinde Humeyni'nin liderlik ettiği İslami Hareket bulunuyordu. Humeyni devrim sürecinde modern iletişim araçlarını etkili bir şekilde kullandı. Paris'teki sürgününden gönderdiği kasetler ve bildiriler İran genelinde hızla yayılarak halkı harekete geçirdi. 1979'un Şubat ayında Şah'ın ülkeyi terk etmesiyle devrim başarıya ulaştı. Humeyni büyük bir coşkuyla karşılandığı İran'a döndü ve kısa sürede geçici hükümeti devraldı. Ancak devrim sonrası süreç beklenenden daha karmaşık bir hal aldı. Devrimi destekleyen farklı gruplar arasında çatışmalar başladı. Sol gruplar ve liberaller Humeyni'nin İslam Cumhuriyeti modeline karşı çıkarken İslami Hareket halk desteğini arkasına alarak hızla güç kazandı. Humeyni'nin liderliğinde Mart 1979'da bir referandum düzenlendi. Halktan İran İslam Cumhuriyeti sistemini kabul edip etmedikleri soruldu. Resmi verilere göre oyların %99'u bu sistemi destekliyordu. Ancak bu sonuç uluslararası kamuoyunda tartışmalara yol açtı. Yeni rejim İslami devlet anlayışını benimsediğini söyleyerek teokratik bir yapıyı benimsedi. Aynı yılın Aralık ayında yeni anayasa onaylandı ve Humeyni ülkenin dini lideri olarak resmen göreve başladı. Devrim sonrası İran köklü bir dönüşüm sürecine girdi. Ekonomik politikaların yeniden düzenlenmesi ve Batı ile ilişkilerin koparılması gibi radikal değişiklikler ülkenin iç ve dış politikasını yeniden şekillendirdi. Ancak bu süreç beraberinde birçok tartışma ve eleştiriyi de getirdi. İran'ın devrim sonrasındaki anti-emperyalist söylemi başlangıçta birçok Müslüman toplumda hayranlık uyandırsa da zamanla Suriye gibi coğrafyalarda masum sivillerin katledilmesiyle ve mezhep savaşlarını körüklemesiyle derin bir hayal kırıklığına dönüştü.
İran rejimi Suriye'de masum Sünni sivillerin kanına bulaşarak İslam dünyasının kadim şehirlerinde fanatizmi, kardeş kavgasını, düşmanlığı ve mezhep savaşlarını yeniden alevlendirdi. Sahabeye yönelik sövgüyü yaygınlaştıran politikaları İslam coğrafyasındaki birliği ve dayanışmayı zayıflatırken bölgede derin ayrışmalara yol açtı. Humeyni'nin mirası bugün hala tartışmalı bir konu olarak kalmaya devam ediyor. Bir yandan İran'ın bağımsızlığını ve İslami kimliğini güçlendirdiği savunulurken diğer yandan bireysel özgürlüklerin kısıtlanması, siyasi muhalefetin bastırılması ve mezhepsel ayrışmayı derinleştiren politikaları eleştiriliyor. İran İslam Devrimi yalnızca İran'ın değil, tüm dünyanın dikkatini çeken bir olay olarak tarih sahnesindeki yerini koruyor. Ancak bu süreç devrimin ideallerinden sapıldığını ve İslam dünyasında yeni çatışmaların fitilinin ateşlendiğini de gözler önüne seriyor. İran İslam Devrimi ile ilgili bugün sizlere anlatacaklarımız burada sona eriyor. Ben Özlem Say. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak duasıyla. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Daha fazla içerik görmek isteyenleri de kanalımıza davet ediyoruz. Ayrıca yorumlarınızı bizimle paylaşmayı da unutmayın.